Merhaba Atıf Ala Ekran kanalının çok değerli izleyicileri ve takipçileri. Sosyal medyanın yeni yüzü kanalımıza hoş geldiniz. Libya'daki son gelişmeler temalı yeni bir video çalışmamızla daha sizlerle beraberiz. Evet değerli izleyiciler, uzun bir aradan sonra Libya bu sefer seçim süreci heyecanını yaşıyor. 2011 itibariyle iç karışıklıkların devam ettiği Libya'da gözler şimdi ise bu yılın sonunda yani 24 Aralık'ta yapılacak seçimlere çevrilmiş durumda. İşte böyle bir dönemde Libya Başbakanı Fayez el-Serrac, geçiş döneminde görev alacak yeni bir hükümetin kurulması ile ülkeyi yakından ilgilendiren diğer konuları görüşmek üzere İtalya'nın başkenti Roma'da temaslarda bulundu. Malumunuz daha önce Birleşmiş Milletler Libya Özel Temsilciliği öncülüğünde Libya'daki farklı siyasi kesimlerden seçilmiş 75 kişinin iştirakinde müzakere çalışmalarını yürüten Libya Diyalog Forumu 24 Aralık 2021'de parlamento ve Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin yapılmasını kararlaştırmıştı. Forum kapsamında ülkedeki devlet kurumlarının birleştirilmesi ve seçimlere kadar ülkeyi yönetecek yeni bir başkanlık konseyi ve yürütme organının teşkil edilmesi hedefleniyor. İşte bu amaçla İtalya'ya giden Başbakan Serrac, Roma'da İtalya Başbakanı Giuseppe Conte ile görüştü. Ziyarete ilişkin yapılan açıklamada İtalya'nın Aralık 2021'de yapılacak seçimlere yönelik düzenli ve başarılı kurumsal geçişi sağlamak için yürütülen diyalog çalışmalarına tam destek verdiği belirtildi. Libya'dan aktaracağımız bir diğer gelişme Libya Savunma Bakanı Selahattin Nemruş'un açıklamalarıyla ilgili. Libya Savunma Bakanı Nemruş, Türkiye ile yapılan eğitim anlaşmalarının devam ettiğini söyledi. Libya'nın Türkiye ile yapılan askeri anlaşmalara bağlı kalacağını dile getiren Bakan Nemruş, bu çerçevede teröre karşı koyabilecek ve sınırları koruyabilecek askeri birlikleri oluşturmaya dönük eğitim çalışmalarının ise devam ettiğini kaydetti. Bu arada Libya İçişleri Bakanı Fethi Başağa ise Libya ordusu güçlerinin ülkenin batısında insan kaçakçıları ile teröristleri hedef alan büyük bir operasyona hazırlandığını dile getirdi. Başağa operasyona Türkiye'nin de destek vereceğini aktardı. Malumunuz her yıl çok sayıda Afrikalı göçmen Libya üzerinden kaçak yollarla Avrupa'ya geçmeye çalışıyor. Evet değerli izleyiciler, belki de Libya'dan gelmesini özlediğimiz haberlerden biri geldi. Libya Futbol Federasyonu Libya Futbol Ligi'ne start veriyor. Buna göre Libya Ligi 25 Ocak'ta başlayacak. Yaklaşık 2 yıldır askıda olan lig Doğu ve Batı olmak üzere iki farklı grup şeklinde oynanacak. Gruplar 12 takımdan oluşacak. Grup maçları sonucunda gruplarda birinci ve ikinci olan takımlar yarı finale kalacak. Umarız Libya'da silahlar susar, çatışmalar durur ve hep böyle güzel haberler gelir.
Libya'da her ne kadar genel durum sakin görünse de özellikle cephe hattının az da olsa kaynadığı görülüyor. Ulusal Mutabakat Hükümeti Sirte Cufra Hareket Odası Komutanı Tümgeneral İbrahim Beytülmal, UMH'nin 5+5 müşterek askeri komisyonun çalışmalarına saygı duyduğunu belirtirken Hafter cephesinin şüpheli hareketlerinden de endişeli olduklarını kaydetti. Tümgeneral Beytülmal, Rus Wagner grubu ve Sudanlı Cancavit paralı askerlerinin temas hatlarına yakın olması nedeniyle ateşkes anlaşmasının zaman zaman ihlal edildiğini dile getirdi. Evet, başta belirttiğimiz gibi Libya artık resmen seçim sürecine girmiş bulunuyor. Libya Yüksek Ulusal Seçim Komisyonu Kamu Sosyal Yardım Dairesi Başkanı Mustafa El Farcani 24 Aralık seçimlerine sıkı bir şekilde hazırlandıklarını söyledi. El Farcani an itibariyle seçimlere %70 hazır olduklarını ve önümüzdeki hafta ise ülkenin güneyinde seçim ofislerinin açılacağını açıkladı. Başta da belirttiğimiz gibi bu yılın sonunda yani 24 Aralık'ta Libya'da hem Cumhurbaşkanlığı hem de parlamento seçimleri yapılacak. Libya'dan aktaracağımız bu gelişme ise Hafter'in kontrolünde bulunan Tobruk'tan geliyor. Libya'da General Hafter güçlerinin desteklediği Tobruk Merkezli Temsilciler Meclisi bir kez daha Türkiye'yi hedef aldı. Meclis, Türkiye'nin Libya ile imzaladığı askeri ve güvenlik işbirliği anlaşmasını yasa dışı saydıklarını duyurdu. Temsilciler Meclisi'nin Savunma ve Ulusal Güvenlik Komitesi Başkanı Talal El-Mihab, Birleşmiş Milletler'in Libya'daki destek misyonundan Cenevre Sözleşmesi kapsamında Türkiye'nin Batı Libya ile olan temaslarının durdurulması çağrısında bulundu. El-Mihab, Türkiye'nin Libya'daki faaliyetleri karşısında Libya Ulusal Ordusu'nun da boş durmayacağını ve herhangi bir tehdit durumunda tepkisinin ani olacağını öne sürdü. Talal El-Mihab ayrıca ABD'nin özellikle Avrupa Birliği ve Afrika ülkeleri için de önemli olduğu için Akdeniz bölgesi ve Libya'yı istikrara kavuşturmak için çalışacağını dile getirdi. Evet değerli izleyiciler, Libya'dan aktaracağımız bu son gelişme ise başkent Trablus'tan. Başkent Trablus'ta dün akşam bir yakıt istasyonunda meydana gelen yangın yürekleri ağza getirdi. Henüz belirlenemeyen bir nedenle yakıt istasyonunda meydana gelen yangında alevler gökyüzüne yükselirken yangın sırasında Bangladeşli çok sayıda işçinin yaralandığı belirtiliyor.
Patlama sonrasında meydana gelen yangın kentin farklı noktalarından da görülürken halk arasında paniğe ve korkuya neden oldu. Henüz belirlenemeyen bir patlama sonrasında meydana gelen yangın ekiplerin müdahalesi sonrasında söndürüldü. Evet değerli izleyiciler, artık resmen seçim sürecine giren Libya ilişkin aktaracaklarımız şimdilik bunlardan ibaretti diyelim ve bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın, mutlu kalın.